Merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Antalya'nın incisi Manavgat'tayım bugün. Antik adıyla Melas. Mavi nurdan bir ırmak, MANAVGAT Irmağı'nı paylaşmak istiyorum sizinle. Beyşehir Gölü'nün 30 kilometre güneyindeki Akdağ'dır. Irmağın başlangıç yeri 93 kilometrelik yolculuğu sahilde Manavgat'ın içinden geçerek Akdeniz'de biter. Kuraklık alarm çanlarının çaldığı günümüzde göller, ırmaklar, dereler çok önemli. Oymapınar ve Manavgat Barajı üzerindedir ırmağın. Yeşil derin sularda turizm adına hizmetleri vardır. Covid-19 öncesine kadar her iki yakada restoranlar, kafeler, ırmakta tekneler, kanolar, balık ve kuş çeşitleri ve elbette bitki örtüsüyle zengin bir ırmaktır. Kıyılardaki dev ağaçların altında bir çay içmek her şeye bedeldir. Yeşil, tatlı ırmak suyu ve mavi tuzlu Akdeniz suyunun buluşmasını Manavgat Irmağı'nın denize döküldüğü yerde dilerim bir tekne gezisiyle yerine getirebilirsiniz. Covid-19'u sağlıklı bir şekilde geride bırakabilir ve elbette sularımıza sahip çıkabilirsek bu güzellikleri yaşayabileceğiniz günler diliyorum ve bir Manavgat kaymakamından söz etmek istiyorum size. Ömer Bedrettin Uşaklı. Kaymakamlık, vali vekilliği, mülkiye müfettişliği ve en son 1943'te milletvekilliği yapmış, 42 yaşında verem hastalığından hayata gözlerini yummuş. Ne alaka diyebilirsiniz değil mi? Yıldızların Altında şarkısını bilmeyen yoktur sanırım. Onun güftesini Manavgat'ta kaymakamlık görevini yaparken kaleme almıştır Ömer Bedrettin Uşaklı. Ruhu şad olsun. Manavgat yıldızları ve ırmağından ilham kaynağı olduğu dizelerde sevgiyle kalın demek istiyorum. Lütfen YouTube kanalımda kalın, abone olmayı da unutmayın. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Yanmam gönül yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak. Bir de ikimiz kalsak yıldızların altında. Yanmam gönül yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da yıldızların altında. Ne keder ne yas olur yıldızların altında. Çakıllar elmas olur yıldızların altında. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.